Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size bir hem kötü haberim var hem iyi haberim var. Arkadaşlar Texas dişi yumurtaların üstüne yatmış ama ve tekrar yumurtlayacağı için henüz yumurtaların hepsini yumurtlamadı ve yumurta sıkışması olmuş. Onun için ben de o kuşun altından yumurtalarını başka kuşun altına çektim. Ona birazdan tedavi yapacağım. Sizlere şöyle salmanın komple videosunu çekeyim. Hem kuşlara ne veriyorum, hem de yeni yumurtlayacak arkadaşlar kuşlar var. Yeni yuvaya girip çıkanlar. Sizlere onlardan bahsedelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar her gün ben bu salmanın camını silerim arkadaşlar. Temizlerim size güzel görüntü olabilmesi için. Sizlere daha iyi seyirler yapabilmek için. Şöyle bakın arkadaşlar komple. Akşam video çekecektim arkadaşlar ama akşam güzel çıkmıyor videolar. Benim hoşuma gitmiyor. Sizleri daha çok net görebilmesi için arkadaşlar genelde hep sabah veya öğlen çekiyorum videoları. Akşam bir kere iki kere denedim ama güzel video çıkmıyor. Hoşuma gitmiyor benim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen hemen her gün yeni videolar çekeceğim sizler için. Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar videoyu. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan haber almak için. Şöyle bakın arkadaşlar komple. Hatta bakın arkadaşlar buradaki bir çiftim beyazlar eş almaya başlayacak yavaş yavaş. Şöyle ben size tam net göstereyim bunları. Gördüğünüz gibi.
Şöyle yakından bakalım arkadaşlar kuşlara. Erkeklerden başlayalım. Arkadaşlar bunlar daha şu an henüz eşi atmadım. Bunlar şu an bekliyor. Bunlara hangi dişleri eş yapacağımızı şu an bilmiyorum. Aklımda bir iki tane dişi var ama onlara eş yapabilirim arkadaşlar. Ama şu an tabii ki kafeslerim yok. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Texas dişi yumurtaya yatıyor ama biraz yumurta sıkışması olmuş galiba. Şu an diğer yumurtayı yumurtlayamadı. Ona ben birazdan tekrar bir bakacağım. Gördüğünüz gibi altındaki diğer yumurtaları aldım arkadaşlar. Bir tane yumurta bıraktım. Onun üstüne yumurtlasın, yatsın diye. Diğerlerini başka kuşun altına çektim. Bunu da pek fazla rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Yumurtaya yatsın. Şöyle bakın arkadaşlar, bu da erkek. Bu erkek de sanki böyle ele alışkın gibi. Hiç bununla ilgilenmedim ama böyle ele gelmeyi çok istiyor. Gel oğlum. Diğerlerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar henüz bunlarda şu an bir şey yok. Genelde en çok erkek yuvada duruyor. Dişi genelde dışarıda duruyor. Bunlar da herhalde en kısa zamanda yumurtlar. Şöyle arkadaşlar bu dişiler arkadaşlar yumurtlayacak. Kuyruğu düşmüş biraz. Bugün yarın yumurtlamaya başlar bu da. Bunlar da güzel bir çiftimiz arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, kuyruk düşmüş. Bu en kısa zamanda yumurtlar. Bugün veya yarın. Hatta gene eşleşmeye başlıyor diyeceğim ama. Arkadaşlar yumurtaları bu çiftimizin altına çektim. Bunun altında da bakayım kaç yumurta kalmış. 7 tane yumurta var. Zaten üstleri belirledim ben, işaretledim. Bu dişimizi zaten yeni yumurtlarsa onu alırım. Fazla yumurtaya gerek yok burada. Eğer yumurtlarsa diğer kuşlar onun altına çekebilirim. Bunları da fazla rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar birazdan kuşlara bunlardan vereceğim. Kuşlar bu iceberg'in, marulun burasını daha çok seviyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu beyaz olan kısmı, hatta şunlar da komple. Burayı kuşlar bayılıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlardan verebilirsiniz kuşlara. Kuşlara bunlardan verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yukarıda kanaryam var. Arkadaşlar artık videoyu uzatıyorum. Eskiden 10 dakika, 12 dakika, 5 dakika çekiyordum. Şimdi artık 20 dakika, yarım saat. Artık o civarlara çekeceğim. Uzun bir videolar çekeceğim artık. Bu çifti daha sonra atacağım arkadaşlar eşe. Şu an elimde fazla bir kuş var. Çünkü kafes sayım az. Bunların bazılarını sahiplendireceğim İlerleyen zamanlarda. Şu koronavirüsünden bir kurtulalım.
Buraya bir tane beyaz dişi attım arkadaşlar. O biraz kırgındı. Aşağıda katta da biraz fazla kuş olduğu için onu buraya aldım. Burada da bir 15 tane civarında kuş var arkadaşlar salmada. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş ağızdan mama istiyor. Erkek de çiftleşmek istiyor. Bir alt kata geçelim arkadaşlar. Burada dişlerimiz var.
Arkadaşlar beyaz erkekleri buradaki dişlerden mavileri bir de beyaz dişleri eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama şu an hangilerine karar veremedim. Çünkü burada yavrular da var. Ben hepsini renk renk yapacağım. Takım takım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar böyle yumurtaları kabuklarını atmayın. Kuşlara koyun. Kuşlar her gün yer onları. Arkadaşlar buradaki çiftimize yumurtlamak üzere. Şöyle onları da göstereyim size. Dişi yuvadan çıkmıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kuşları kolay kolay her yerde göremezsiniz. Çok güzel renk bunlar. Bunlar benim kendi yavrularım hep. Böyle göğsü açık mavili, beyazları göremezsiniz her zaman. Arkadaşlar buradaki çiftimiz de yumurtayı kırmış. Gördüğünüz gibi yerde, artık nasıl yumurtladıysa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yerde duruyor yumurtası. Dün dişi gördüğüm kadarıyla biraz yumurta belirgisi yoktu ama demek ki akşamleyin arkadaşlar yumurtayı atmış. Burada da gene bir güzel çiftimiz var arkadaşlar. Bu beyazlarla maviler arkadaşlar hep akraba. Bir de mavi beyazlar hep akraba bunlar arkadaşlar. Bu kuşların soyu arkadaşlar, annesi bu renk mavi. Babasını tabii ki bilmiyorum. Ben bunları eşleme yaptım. Yavru anne eşlemesi yaptım. Böyle yavrular elde ettim arkadaşlar. Bunların da şu an ilk yumurtası bu çiftimizin. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrular var. 10 tane yavru var burada. İsteyen olursa bunları sahiplendireceğim. Ankara Etlik civarında oturan arkadaşlara veya Ankara içinde oturanlara bunları sahiplendireceğim. 10 tane yavru.
Burada da yine arkadaşlar bir güzel çiftimiz var. Henüz bunlarda şu an yumurta falan yok. Şöyle bakın. Dişi pek fazla yuvaya girmiyor arkadaşlar bu çiftimizde. Erkek baskın ama dişi birazcık yağlı. Şöyle bakın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.